Selam arkadaşlar. Bugün beraber SUYOU oynayacağız. Evet, Usta Ligi'ndeyim. Ben zaten dört ay önce falan da demiştim sizlere. Mystic'e kasmayı düşünmüyorum. Çünkü Mystic leş gibi. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın kazanamıyorsun. Ben de Usta'ya düştüm bu sezon.
Welcome to Mobile Legends!
Hatta bugün sezon sıfırlanmış. Usta üçe düştüm.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Oynuyorum ya, bir sezondur Usta'dayım.
Smash them!
Mis gibi solo giriyorum, duo giriyorum. Bugün duo girdim bu arada, yanımda kim var?
All troops deployed!
Lucas var. Lucas daha yeni geldi. Az önce sezon sıfırlandı. Lucas da yeğenim bu arada. Adı Kemal. Kemal hoş geldin. Cevap ver.
Hoş bulduk.
İyi iyi. Öyle. Usta Ligi çok rahat arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Şu eşleştirme düzene kadar Usta Ligi'nde oynayın. Düşük ligde. Yani yerinizde olsam kesinlikle lig kasmam. Çünkü kasılacak gibi değil. Bari gelin burada stres atarsınız. Oranınız yükselir. Bir şeyler olur. Onu kaçırdık bu arada ama şu öldü. Güzel. Bu arada SUYOU çok güçlü. Halen güçlü. Oynayın, oynattırın. Tabii şu an Mystic'te banlanıyordur herhalde. Ben bilmediğim için diyorum ama. Hemen şu buff'a bakalım. Almışlar. Kan kesemezsiniz bunu. Kestiler mi? <clears throat> Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Marketi açamıyorum şu an. Bir dakika. Heh. Ben ilk item Gökkıran çıkıyorum ama siz çıkmayın. Burada bol bol kill alabildiğim için Gökkıran güzel oluyor. İşe yarıyor. Bir de bu düşüklüktekiler çok fazla e, şey yapıyor. Kill çalıyor. Neyse şu ormanımı döneyim ya. Lan oğlum onu nasıl kaçırdım? Bir de hep şimdi düşük ligde oynuyor oynaya yani haritaya bakma, ne bileyim orman dönme. Bunlar hep köreldi bende. Çünkü burada hep genelde kill oynadığım için. Rakip basit oluyor. Bu arada düşüklüklerde çok fazla orancı var. Yani iki girince, üç girince falan karşıya da hep orancılar atıyor. Kaybettiğimiz maçlar da oluyor. Ama solo girerseniz genelde orancı gelmiyor. Böyle çok fazla win serisi yaptığınızda karşıya atıyor. Birazcık kaybedin diye. Benim herhalde en uzun win serim otuz sekiz oldu. Öyle bir şeydi. dört olmuş bu. Gel bakayım. Gördüğünüz zaten oynamayı bilmiyorlar. Çok rahat.
Gel bakayım gel. Gel gel, kaçaman kurtulaman gel. Hasarın yok ki. Nasıl keseceğim? Gel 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 gel. Ah be, onu alamadım. Kemal sen ne yapıyorsun aşağıda? <clears throat> Niye konuşmuyorsun oğlum? Utanmasana. Neyden utanıyorsun? Abim burada yargı dağıtıyor. Ben Kemal'in dayısıyım arkadaşlar. Kendisi ortaokul bebesi. Çok oynamayı bilmiyor. Zaten Lucas da yeni geldi, onu hiç bilmiyor. Aa burada. Argus gel bebeğim. Hop şu. İkinci item. İkinci balta çıkıyorum ben. İkinci balta çok yakışıyor. Yani isterseniz çıkabilirsiniz. Şöyle. En son fan oynuyordum. Nişan kaydırma kapalı kalmış o yüzden. Hop. Gel lan. Kaçtı ibne. Aa ölmedi, hasarım yetmedi. Tamam, sağlık olsun. Ya tamamen zevkine yani. Stres atmaya. Vakit öldürmeye. Usta ligi birebir ya. Mistik de niye gideyim kendimi tüketeyim. İnşallah Moonton da bunu bir şekilde düzeltir ya. Yani eşleştirme her her seferinde diyoruz ki aa bu sefer iyi olacak falan. Her sene daha kötü oluyor. Her sezon daha kötü şey oluyor. İlerliyor. Çözüm bu. Gel buraya. Geber. Hop. Şu W'un bitsin mi senin? Bak bak double kill'e bak. Aa, nasıl atamadım lan? Bu da gelmiş Lord alıyor. Turtle. E alalım bari, boşa gitmesin. Zahmet etmiş. Gördüğünüz gibi hiç oyunun şeyi yok. Sadece midde fight atıyoruz. Başka hiçbir şey yok. SUYOU zaten çok güçlü, bir şey yapamıyorlar. Kemal hiç şey yaptın mı? Ulti açtın mı? Hiç ulti açtığını görmedim. Abo ben ne yaptım? W şey yaptım. Erken kullandım.
Geber. Geber. Abi şu itemin bozukluğuna bakar mısınız? seksen stack'im ve tek atıyorum temel vuruşta. Güya nerflenmiş hali abi. Ama işte Mystic'te bu kadar kiralamadığınız için güçlü olmuyor. Şimdi şunu çıkayım. Üstüne şunu çıkacağım. Can çalma versin diye. SUYOU'ya çok yakışıyor can çalma. Ben çok beğeniyorum. Gel bakayım gel. Hasarın yok, bir şeyin yok, gel. Hop. Savaşçı amblemiyle girdim bu arada. Yine can çalma için. İsterseniz suikastçı da girebilirsiniz. Suikastçı da bir tık daha kırılgan oluyor ama hasarınız daha fazla oluyor. Ama hasar gerek yok o kadar. Zaten her türlü vuruyorsunuz. Bakın tek yiyor. Ama çok öndeyim yani. Şimdi Minotaur'un üzerinde bir hasar testi yapalım. Kaçma gel. Aa çaldı lan. Kanka senin hasarın yok ya. Gördüğünüz gibi kaçıncı killim bu? Aa yetmedi hasarım. Base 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 base. Angela'yı saldık orada. Gel. Hiç ayazları yok ya, öldüremiyorlar. Gel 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 gel. Ölme. Yapacak bir şey yok vallahi, kusura bakma kardeş. Bak. Hop. Katniss. Baba Katniss'ı koydu. Gel gel. Hop. Olur da bu videoyu bir tane LoL'cu izlerse diyecek ki oğlum oyuna bak ne kadar basit oyun. Sadece tuşlara basıyor falan. Bu lig düşük olduğu için öyle. Yani burada senin seviyendeki oyuncular var. Bir salar mısın? Hop. Oğlum bu ne lan? Ya şu Martis'in W'su ne kadar sinir bozucu. Obo manyak tattık. Çok güzel abi. Pentamı ver. Diyeceğim penta gitti ya. Penta mı kaldı? Angela içime giriyor, helal olsun. Cık, bize kalmadı. Şunu da açayım da. Ha.
Ya SUYOU'yu öğrenin ya. SUYOU güzel. Sasuke kostümü gelecek zaten. Ben alırım büyük ihtimalle Sasuke'yi. Ama şu yeni gelen kahramanı da bir oynayayım. Belki Naruto'yu da alabilirim. Belli olmaz benim işim. Ama işte Naruto'nunki şey ya. Savaşçı olduğu için pek gönlüm istemiyor ama. Bu suikastçı. Daha iyi suikastçı olması. Bu arada M yedi bitti. Az önce Prime kostümünü de aldım. Claude'un. Bizim takım bu sezon bok gibiydi. Pardon, bu sene. Şey için bahsediyorum. Fireflux için söylüyorum. Yeni adıyla Ulf. Ulfandrar mıydı neydi ya? Zaten onunla da ekipleri şey yapmış. Dağılmış tekrardan. Açıkçası eskisi gibi değiller. Bu sezon zaten neredeyse hiç maç kazanamadılar. Çok kötüydüler. İnşallah kendine bir çeki düzen verirler. Senelerdir izliyorum. Halen aynı. Ayak uyduramıyoruz yani dünyaya bir şekilde. Benim gönlüm S iki G'den yana. İnşallah S iki G daha iyi yerlere gelir. Yani Fireflux'a sadece Tienzi, Rosa, bir de Apex iyi. Onun dışında ne bileyim. Alien eskiden iyiydi ama çok bozdu ya. Abarttılar Alien'ı, bir tek balon ya. Alien da zaten eskiden bilen bilir Mapek'ti. <clears throat> Mapek iki iki bir vardı o zaman. Yani her türlü illegal bir şey yapmış bir adam. Ama işte öyle insanlar bir yerlere geliyor. İnsanların abartmasıyla, şişirmesiyle. Umarım başarılı oluruz. Ne diyeyim? Ben S iki G'de kimi çok seviyorum? Kazuyo'yu çok seviyorum, Mehmet Akif. Yani Kazuya cidden bilmiyorum, adam bana çok şey geliyor, sıcakkanlı geliyor. Oynayışını da seviyorum. Eskiden çok fazla suikastçı oynamıyordu, Hayabusa Fanny falan. Artık yani mecburiyetten oynuyor. Ama orman olarak Tienzi daha iyi sanki bir tık. Hero havuzu falan. Kazuya'nın linki çok iyi. Kazu'yu zaten ben bedelden şey yapıyorum. Tanıyorum. Kemal hadi bir şeyler yap. Güzel mi kışar? Kurama'yı gördün mü Kemal? Dönüştün mü hiç? Ha bak Kurama. İşte Naruto'da olunca burada şey olacak. Kurama olacak. Güzel olacak bayağı kostümü. Zaten Naruto'yu izleyenler az çok tahmin ediyordur nasıl bir şey olacağını.
Legendary. Aa, ölümsüzlüğünü bastı. Gel buraya gel. Eve gel buraya. Gel gel gel. Ah be, oyun bitti. Ya dediğim gibi oyun basit zaten. Yani Usta Ligi'nde basit. Bu arada Apex'in YouTube bildirimini kapattım. Ben niye açtım ya?
Victory!
O şekilde vahşi de atmışız bu maç. Ben vahşi ne zaman attım lan? M V P'yim zaten, şaşmaz. Rakip de kolaydı. Bu kadar. Bu sezon oranlarımı göstereyim size. Gerçi bu sezon şu an göster. Videoyu durdurdum. Sezon sıfırlandı. Unuttum onu bir an. Bu şekilde yani geçmişimi göstereyim. Böyle. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.